Yani kutuda Allah ne verse çıkıyor. on dokuz parçanın üzerinde bir parça çıkıyor. Şarj adaptörü ile beraber diyebilirim. Ama gelin beraber sayalım nerenin çıktığını. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın. Görmüş olduğunuz şekilde sağ tarafta kesemiz yer alıyor. Şimdi makinemizin kendisi. Başlığını say, başlığını ayrıyeten sayacağım. Makinemizin kendisi bir. Ana başlığımız iki. Kesemiz üç. Buradaki parçaları size göstererek ayrıyeten kutuya koyacağım çünkü. üç. Vücut tıraşı için dört. Bu başlıkları da teker teker sayıyorum. Saç, sakal, şekillendirici ana başlıklar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ana başlığımızdan yedi, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, bakın on dokuz, yirmi, yirmi bir ve şarj adaptörümüzle beraber tam yirmi iki tane parça çıkıyor. Tam yirmi iki tane parça çıkıyor. Görmüş olduğunuz şekilde kutu bol bol geliyor. Ya fiyatlar nasıl söyleyeyim sizlere? E, on üç parçalı olan e, bin üç yüz ile bin dört yüz lira arasında, şey tövbe, e, bin dört yüz ile bin beş yüz lira arasında bir fiyat vardı. Bu ise bin dokuz yüz lira fiyat. Yani şey vardı. E,